Bahçenin birinde güneşe sevdalı bir gündöndü yaşarmış. Onun dibinde de gündöndüye sevdalı bir sarmaşık. Sevdalı sarmaşık gündöndünün gövdesine sımsıkı sarılır, yüzünü ona dönsün, onu sevsin diye her gün umutla beklermiş. Gündöndü ise her sabah güneş doğduğunda yüzünü sevdayla gökyüzüne çevirir, hayran hayran güneşi seyredermiş. Sarmaşık çaresiz, daha bir sıkı sarılırmış gündöndüye ama gündöndünün aklı güneşteymiş. Akşam olup güneş battığında sevdiğini yitiren gündöndü boynunu büker, kederinden kapanır kalırmış. Zavallı sarmaşık daha sıkı, daha sıkı yapışırmış o zaman. Sabah olduğunda, gündöndünün yüzünü kendisine çevirmeyeceğini, güneşle onun arasına giremeyeceğini bir daha anlarmış. Günlerden bir gün, minik sarmaşık uyanınca bir de ne görsün? İlk defa sevgili gündöndüsünün yüzü güneşe değil, kendisine dönükmüş. Sevinçten az kalsın çığlık atacakmış ki gündöndüsünün güneşe baktığı gibi bakmadığını görmüş. Ve o an öldüğünü anlamış. Çünkü sarmaşık, sevdiğinin yüzünü kendisine çevirmek için onun gövdesine sarıldıkça, yavaş yavaş onu boğduğunu, öldürdüğünü hiç fark etmemiş. Gündöndü ölünce sarmaşığın da sarılacağı bir şey de kalmamış. Zamanla o da sararıp solmuş. Sonra çiftçinin biri gelmiş, ikisini de koparıp bir kenara fırlatmış. Bu kıssadan çıkarılacak hisse şudur. Birisini seviyorsanız rahat bırakın, zorla sevdirmeyin kendinizi. Zira zorlamaya kalkarsanız sevdiğiniz insanı hepten kaybedebilirsiniz. Ona vereceğiniz en büyük zarar budur. Çünkü insanlar farkında olmadan en büyük zararı en sevdiklerine verirler.